Bir numara şeyle başlayalım hocam. Öncelikle kurumlarda yöneticilerin yönettikleri ekipten geri bildirim toplamaları. İki yönlü aslında bir geri bildirim kültürünün oturtulması. Bu kurumsal olarak sürecin bir parçası olarak da yapılabilir. Olmasa bile yöneticiler ya da çalışanlar birbirlerinden geri bildirimi doğrudan doğruya aktif bir şekilde talep edebilirler. Ve bu samimiyetin olduğu ve herkesin liyakat sahibi olduğu özellikle takımlarda inanılmaz bir şekilde çıktıya fayda sağlar diyelim.
Ufak bir not, eğer geri bildirimler genel yani %100 böyle pozitifse belki orada işte biraz daha geri bildirim verenleri zorlamak, challenge edip beni challenge edin, beni zorlayın, benim eksiklerimi de söyleyin demek de faydalı olabilir. Bir lider olarak belki de bu noktada biraz daha aktif olmak lazım. Gerçekten bir şeyin tasarım sorumlusu siz olabilirsiniz. Tasarımı yaptınız, çok güzel bir çözüm gibi altınızda geliştirici insanlar olacak diyelim veya bir mühendislik ekibi var. Onlara sordunuz ve onlar dediler ki aa, iyiymiş, tamam yapalım. Aksine biraz daha zorlayarak hayır. Challenge me, yani bunu bir zorla bakalım. Ne eksik bulabiliyorsun diye biraz daha o insanları zorlamak da faydalı olabilir yani.
Evet. Hemen de kabul etmeyip aslında biraz, değil mi?
Doğru.
Bak burada çok güzel bir hikaye anlatayım aslında. Ben bir yazarla kitabını okuduktan sonra çok kısa bir yazışma yapmıştım. Onda kitabını övmüştüm aslında. Bana yazdığı şey şuydu. Övgülerini başkalarına, eleştirilerini bana ilet lütfen demişti.
Wow. Gerçekten bilgece bir söz. Bunun dışında bir de konuştuk işte yani mühendislikte aslında bizim süreçlerimizin bir parçası donanım mühendisi, yazılım mühendisi, diğer mühendislerde değil mi?
Kesinlikle bu kadar önemli bir şey ki bu ve gerçekten çıktığı o kadar olumlu etkileyecek bir şey ki yılların tecrübesiyle, standartlarla falan belirlenmiş aslında meydan okuma süreçleri var diyebiliriz. Gözden geçirmeler işin bir parçası. Pek çok sistemde, pek çok kritik teknolojiyi üretmek için bunu zaten yapmak zorundasın.
Çok doğru. Ve burada yine küçük bir not. Bu tarz meydan okumaları veya gözden geçirme süreçlerini burada toksikleşmemek lazım zaten. Bir de bireysel bir saldırı olarak algılamamak lazım. Her şey yaptığımız çalışmayı geliştirmek, daha iyisini bulmaya çalışmak veya o çalışmanın açıklarını, zayıflıklarını anlamak, öncesinde kestirmeye çalışmakla alakalı aslında. Yani mühendislikle alakalı olmalı.
Kesinlikle ama bu gerçekten de kurumun bir kültürü olursa ve bu sürekli işletilen bir süreç olursa zaten onu bireysel olarak algılayan kişiler bile bir noktadan sonra artık herkesin birbirine ne kadar açık bir şekilde sert yorumlar, sert teknik yorumlar yaptığını gördükten sonra artık bir noktadan sonra sanki ya tabii kişilik özellikleri herkesin farklı ama bir Bir denge noktasını bulur diye düşünüyorum. Önemli olan o kültürü oturtmak sanki.
Doğru, doğru. Bu tarz insanlar da gördüm. İlk başta böyle çok savunmacı olup bir süre sonra yok ya bu insanların verdiği geri bildirimler, geri dönüşler bana saldırı değil. Aksine hep beraber daha iyi bir çıktı sunabilmek içinmiş deyip sonra o savunmacılığı bırakan insanlar da gördüm zamanla. Tamamen kurum kültürüyle alakalı.
Biz mesela bir eğitim almıştık işte social safety and discrimination falan gibi bir eğitim, böyle farklılıklara karşı saygı göstermek ve aslında bilmeden başkalarına karşı yaptığımız nasıl yanlış davranışlar olabilir gibi bir eğitimdi. Irk vesaire onları geçiyorum. Ama bu bahsettiğin içe kapanık ve dışa dönüklükle ilgili bir kısmı da vardı o eğitim. Çok hoşuma gitmişti. Mesela böyle bir toplantıda içe kapanık birisi belki de söz alıp çok da fazla kendini çok iyi ifade edemiyor olabilir. Bir şey söyleyecek ama dolandırıyor olabilir. Tam kendini ifade etmekte zorluk çektiğini hissediyor olabilir katılımcılar. İşte orada onun yöneticisi ya da işte takım arkadaşlarından bir tanesi sazı eline alıp aslında arkadaşımız şunu söylemeye çalışıyor falan deyip böyle toparlayıp ortaya koyarsa bunun aslında bilmeden yapılan, belki de hani onu orada öyle zor durumda bırakmamak için, yardım etmek için bile yapılmış olabilen ama aslında ne kadar yanlış bir şey olduğunu, onu orada aslında ne kadar kötü bir duruma soktuğunu anlatan bir eğitim kesitiydi. Bence de çok doğruydu. Farkındalık açısından değerli bir kısımdı. Hoşuma gitmişti.
İnsanlara o alanı yaratmak lazım bence. Yani kendilerini ifade edebilecekleri, belki birazcık kekeleyecekleri, biraz aynı şeyin etrafında dolandıkları o güvenli alanı, safe zone'u yarattığın zaman aslında bir süre sonra insanlar alışıyorlar. Ben onu gözlemledim. Bazen şey de oluyor o tarz dinamiklerde, bazı insanlar gerçekten çok konuşuyor, çok baskın oluyor. Diğer tarafı da biliyorum yani bunlar paydaşlar aslında projede. Diğer taraf da biraz içe kapanık bir şeyler ifade etmeye çalışıyor ama biraz böyle yavaş ilerlemiyor gibi konuştuğu şey. Halbuki iyi biliyor ne yaptığını. Diğer arkadaş böyle müdahale ederse, hemen atlarsa tekrar konuya bir şeyler dediği zaman ben bir alan bıraktırmaya çalışıyorum. Yani bir saniye bir de şu arkadaşımızı bir dinleyelim. O cümlesi yarıda kaldı. Hani kendini ifade etsin. Bence burada önemli bir şey var, bunu bir dinlememiz lazım falan diyerek. Bunu yaratmak önemli. Yani keşke bu herkes de bu farkındalık olsa. O zaman aslında iletişim de daha kaliteli olabilir.
Bir toplantı sırasında bazen bir şey söyleyeceğim. Bir sorunun bir cevabı var ama o cevabı vermeden önce bir altyapı hazırlamam gerekiyor. Yani önce bir 30 saniye bak, olaya biz şuradan yola çıkmıştık. Şu şöyle olmuştu. Şöyle de yapabildik ama yapmadık. Bunu böyle yaptık. Böyle yaptığımız için aslında şu an bu noktaya geldik. Bunu yaptığımız için de böyle bir şeyle karşılaştık falan gibi bir altyapı hazırlayarak anlatmak istiyorum bazen. Bazı insanın buna hiç tahammülü yok. Sen cümleye başladığında hemen cevabı istiyor. Ya tamam, bir saniye geleceğiz oraya. <laughs> Ama şunu bir anlatırsam buradaki herkes için çok daha faydalı olacak. İnsanlar o alanı tanımak, kendini ifade etmesini sağlamak ve olayın Arka planıyla birlikte herkesin öğrenmesine aslında destek olmak inanılmaz kaliteli bir iletişim oluyor. İnanılmaz katkı sağlıyor. Öte yandan ne istiyorsun? Hemen cevap vereyim o zaman. Sen sor, ben söyleyeyim, ben sorayım, sen söyle. Kapatalım dükkanı gibi bir şey oluyor. Ya bu normal kişisel iletişimde de bence öyle bir şey. Artık hele ki bu çağda her şeyin aşırı hızlı tüketildiği çağda gerçekten oturup bir insanı arka planı da hazırladığı bir hikayesini dinleyip sonuca ermesini beklemek herkes artık sabredemiyor gibi gözlemliyorum. Bu bence iletişimi de sekteye uğratan bir şey. Mühendislikte de çalışmayı da sekteye uğratan bir şey diyebilirim.
Bunları ben de gözlemliyorum. Bu tarz böyle biraz sabırsız arkadaşlar oluyorlar. O sabırsızlıkları da ne yazık ki doğru konuyu doğru anlamayı biraz engelliyor bazen. Yani bazen tamam ben konunun arkasındaki hikayeyi atladım, sana doğru cevabı verdim, vereyim hızlıca bir cümleyle. Ama işte oraya gelene kadar orada bir süreç var, bir geçmişi var o işin. Neden o karar alınmış? Benim sana bunu açıklamam lazım ki sen anla. Diğer türlü ben de bilirim sana cevabı. İşte 2 artı 2 eşittir 4 demek gibi. Öyle açık olsa zaten 4 derim. Ama işte açıklamam gereken bir şey var demek ki. Ki anla neden 4'e ulaşmışız, ne olmuş falan gibi yani. Ona izin vermeyince de bu sefer kısa cevabı veriyorsun. Bu sefer de bambaşka yerlere gidiyor konu. Ya halbuki sen birazcık sabretseydin ben sana zaten açıklayacağım. Bir de bu iki kişi arasında kalsa belki yönetebilir. Bir de üçüncü de atlıyor o esnada. Bambaşka bir yere çekiyor konuyu. O konu böyle hallaç pamuğu gibi birbirine giriyor. Ya bir bırak, bir konuşalım. Ama şu da bir gerçek. Bunlarla her zaman karşılaşıyoruz. Karşılaşmaya da devam edeceğiz. Bunlarla karşılaşıyoruz diye susmalı mıyız? Kendimizi ifade etmemeli miyiz? Hayır. İşte bu bölümde aslında birazcık bunu söylemek isterim ben. Hani sesini çıkar. Gerçekten gerekiyorsa kendimi ifade etmem gerekiyor. Biraz bana izin verin de bir alan iste ve kendini ifade etmeye devam et. Bu önemli bir şey. Haksız da olabilirsin, yanlış biliyor olabilirsin, yanlış hatırlamış da olabilirsin. Ama önemli değil. Kendini ifade et. Çünkü hata yaptıysan bile o hatandan ders çıkartırsın, öğrenirsin. Bu kendini ifade etme tarzında olabilir veya bilgin eksiktir, yeni bilgiyle kendini güncellersin. Ama kendini ifade etmediğin zaman hem ifade ediş tarzında bir hata vardı diyelim, onu geliştiremezsin. Bilgin eskisi gibi kalır. Bir mühendis belki en başta kariyerine başladığında iletişim kurması gereken kişi sayısı ve kurduğu iletişimin kapsamı derken genelde mesela o mühendislik alanında çok az insanla ve çok az kapsamda konuşurken belki zamanla kariyerinde ilerledikçe işte bu olayın daha farklı belki business tarafında konuşmaya başlıyorsun, müşteri tarafını konuşmaya başlıyorsun, test tarafını konuşmaya başlıyorsun. Bir hata oluşuyor, o hatayı nasıl çözüleceğine dair işte biraz müşteri mesela çok kızdıysa onu biraz işte yönetmeyi, oradaki beklentiyi, zamanla işte altında birileri çalışmaya başlıyor belki. Yani peer'ın değil de biraz daha sen takım lideri falan oluyorsun. Onlarla nasıl iletişim kurarsın, işleri nasıl paylaşırsın, nasıl anlatırsın. İletişimin çok farklı taraflarında yer almaya başlıyorsun.
Teknik taraf ilerlerken bu kısım da çok çok önem kazanıyor. Çok çok gelişiyor aslında ve biz bunu mühendislik eğitimi alırken hiç duymadık belki de. Yani bizim için matematik formüllerini bilmek, o modelleri yapmak, o devreleri çizmek, ne bileyim o yaptığımız dizaynların, tasarımların çalıştığını kanıtlamak, formüllerin nereden geldiğini belki bilmek bir yere kadar. Bunlar daha değerli ve bunlarmış mühendislik gibi anlatılıyordu.
Ya tabii onların çok değerli olduğu aşikar. Bana da öyle geliyordu. Ben çünkü yani hardcore oturup işte elektronik devreler tasarladığım, mümkün olsa hiçbir toplantıya girmeden, mümkünse hiç kimseyle konuşmayayım, ben oturayım köşemde kendi devremi tasarlayayım diye çalıştığım dönemlerde ben de birazcık böyle düşünüyordum aslında. Yani onlar işte o demin bütün o bahsettiğin farklı yönler işin başka tarafı, yani onlar işte yöneticilik tarafı, ne bileyim işletme mezunları, marketing olabilir, iletişim olabilir. Başka insanların yapacağı işler sanki onlar mühendislikle ilişkili değilmiş gibi geliyordu bana. Ama aslında onun hiç de öyle olmadığını tabii ki anladım. İki tarafta değerli, iki tarafta mühendislik yetenekleri gerektiriyor gerçekten, özellikle ortaya bir ürün koyuyorsan ya da bir araştırma geliştirme yapıyorsan vesaire. Güzel ya, bu zenginlik benim hoşuma gidiyor.
Kesinlikle yani bu teknik taraf, ben yanlış anlaşılmak istemem, kesinlikle çok önemli. Oradaki uzmanlık, oradaki derinleşme çok önemli. Ama o derinleşmenin doğru yönde kullanılabilmesi için de o mühendisin iletişim yeteneklerinin de iyi olması gerekiyor. Bu da bir gerçek yani, yoksa hakikaten dediğin gibi, verdiğin örnekteki gibi yani bir köşemizde oturup yazılımımızı yazsak, donanımımızı tasarlasak dünya çok güzel geliyor, çok eğlenceli. Yepyeni zorluklarla karşılaşıyorsun, onları çözmeye çalışıyorsun, yeni şeyler öğreniyorsun falan ama günün sonunda şirketin doğru yönde ilerlemesi için, doğru ürünlerin çıkması için, doğru çözümlerin gelmesi için de iletişim çok önemli bir parça oluyor ve bunu zamanla anlıyorsun. Yavaş yavaş fikir ekmek diyorum ben buna yani. Bakın burada böyle bir sıkıntı var gibi. Acaba şöyle yapsak güzel olur mu? Benim daha önceki şirketimde biz böyle bir işte araç kullanıyorduk veya böyle bir yöntem kullanıyorduk. Veya bir benzer sıkıntıyı biz de yaşamıştık, şu tarz çözmüştük. Sen nasıl düşünüyorsun? Bir şeyler denediniz mi falan tarzı konuşmalarla. Ve bunu bir kişiyle de değil, farklı yerlerde, farklı insanlarla konuşarak, farklı toplantılarda dile getirerek yavaş yavaş aslında ben fikir ekiyorum insanlara. Fikir ektikçe hem benim bir şeyleri bildiğimi zamanla anlıyorlar. Hem bunu bir kibar bir şekilde yavaş yavaş yapıyorum. Hem de bir süre sonra açıkçası o yetkiyi de alıyorum. Yani bu adam hakikaten bir şeyler biliyor, çözebilecek gibi gözüküyor deyip o yetkiyi de veriyorlar. Ondan sonra yavaş yavaş düzeltmeye çalışıyoruz diyebilirim yani.
Network ve kendini iyi pazarlayabilme kabiliyetleriyle birlikte profesyonel dünyada kendine daha kalıcı yerler edinmek, daha iyi pozisyonlarda yer almak oldukça mümkün. Diğer türlüsü çok daha fazla çaba gerektiriyor ve orada da ben nasılsa yapıyorum, bu nasılsa yerini bulur demek Yani çok şanslıysan belki evet ama genellikle de gerçekçi değil ve günün sonunda hüsran olabilir. O yüzden gerçekten de konuşma becerilerini kazanabilmek, kendini ifade edebilmek, yaptığın işi gösterebilmek önemli yeteneklerden biri ve yine bizim mühendislik tarafında eksik kaldığımız yönlerden biri, o geliştirmemiz gereken yönlerden biri bence.
Buna prensipte çok katılıyorum. Ama şöyle bir durum da var. Yaptığın işi göstermek de bir iş. Yani o doğru insanlarla işte iletişime geçmek, sunumlar hazırlamak, konuşmak, o sunumdan sonra belki bir daha bir sorularınız var mıydı demek, birilerinin soruları varsa cevaplamak. Bunlar aslında senin gün içerisindeki mesaide veya da ekstra çalışıyorsan diyelim. Orada harcadığın vakitle alakalı bir şey. Bazı insanlar işte o kadar yaptığı işi detaylı, mükemmel, gerçekten çok büyük kapsamda teknik tarafına odaklanıyor ki bu kısmını belki çok da önemsemiyor, yaptığı işi satma kısmını. Ama oraya ayıracak vakti de belki kalmıyor. Çünkü çok büyük bir projeyi idare ediyor. Bir sürü sorumluluğu var. Her gün bambaşka şeylerin ilerletilmesi gerekiyor. Yeni problemler çıkıyor. Onların çözülmesi gerekiyor. O esnada zaten bunun böyle reklamını yapacak bir reklam diyelim veya anlatacak, iletişimini kuracak vakti hali de kalmıyor belki. Biraz yetenek meselesi, birazcık da vakitte kalmayabilir yani çok iyi çıkartan insanlarda. Diğer insan ise mesela bir yerden tutturmuş, işte bir şeyler yapmış. Onun böyle her yerde sunumunu yapıyor, her yerde dile getiriyor. Ona vakit buluyor yani. Bir önceki verdiğim örnek kadar çıktı sağlamıyor belki. Ama o kadar anlatıyor ki çok daha hızlı bir şekilde yükselebiliyor. Burada da bir adalet bulunması lazım. Ya şirket kültüründe ya takım liderleri. Hani bu insan bu kadar iş yürütüyor. Tamam, çok belki anlatmadı, ifade etmedi, sunumlar yapmadı ama bu da bir gerçek deyip ya o insanı o zamanı ayırttırmalı. Demeli ki ya önümüzdeki 2 gün bir gün gel sana işte bir şey ayarlayalım, bir sunum yap insanlara falan demeli, hatırlatmalı. Bunu bir iş olarak vermeli belki gerekiyorsa o insana. Ama tabii ki onu boğacak şekilde değil. Bilmiyorum yani burada bir denge bulunması da gerekiyor gibi geliyor.
Çok doğru. Yani kurumsal taraftan bakıldığında aslında bunu söylediğin gibi sistematik bir şekilde çözmek belki en iyisi. Herkese bu alanı tanıyarak, kendini ifade etme fırsatını tanıyarak en iyisi. Ama bireysel taraftan ne yapacağız sorusuna bakıldığında da öncelikle işte müdürün, supervisor'ın, yöneticinin, bilmiyorum artık her neyse bölüm başkanının, program yönetici, her kimse artık. Onun seni keşfetmesi, görmesi, nasılsa görürler, nasılsa bu doğru bir yaklaşım değil. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Yani bu beklenti %90 hayal kırıklığıyla sonuçlanacak bir beklenti. Bence bireysel olarak gerçekten yapmamız gereken şeylerden bir tanesi, madem bu kadar iyi iş yapıyoruz, konuşacağız, anlatacağız. Sıkmadan, baymadan yaptığımız bir işi bin gösterelim falan asla demiyorum ama yaptığımız işi doğru şekilde, doğru kişiye, hatta doğru şekilde sadeleştirerek anlatmak da aslında görevlerimizden bir tanesi ki gerçekten ne yapılıyor, ne ediliyor, nasıl zorluklarla karşılaşıyoruz bunları bir şekilde ifade etmemiz gerekiyor. Bu çoğunlukla dediğin gibi hem bu yoğunluktan kaynaklanan sebeplerle hem Anlatacaksın ama anlattığın ne kadarını kim nasıl anlayacak da zaten ne olacak? Anlatacaksın da ne olacak ayrıca? Zaten senin böyle bir motivasyonun da yok. Sen işi yapmak istiyorsun ve yapmışsın, mutlusun, çalışmış falan devren ya da kodun neyse. Tamam işte senin için bu zaten ana motivasyon kaynağı ve başarıyla sonuçlanmış. Daha bunu gidip de satmanın da çok bir anlamı yokmuş gibi hissediyorsun bazen. Ama gerçekten böyle değil. Bence yapılan işi doğru şekilde doğru özetleyip doğru kişilere olabildiğince göstermek her zaman için faydalı. Bireysel olarak da faydalı, kurumsal olarak da faydalı. En azından kimin ne yaptığını herkesin bildiği bir ortamda bence daha sağlıklı bir şekilde proje yürütülüyor.
Bu insanlar arasındaki bir miktar adaleti sağlamak adına belki bir platformlar sağlamaya çalışmak nedir? Mesela bazı o şeyler, sunum serileri olabilir. O takımda çalışan insanlar. Farklı haftalarda veya bir gün içerisinde 5'er 10'ar dakika yaptıkları işi anlatabilecekleri sunumlar. Bu yönde motive edilebilirler. O sunum hazırlanması konusunda teşvik edilebilirler ve herkes ne iş yaptığını belki birbirine anlatabilir bu şeyde. Veya demo günleri olabilir. Biliyorsun mühendislikte bizim özellikle donanımda, yazılımda bir sürü prototipler çıkıyor, ara ürünler çıkıyor veya son ürün çıkıyor. Bunları gösterebilirler. Bunun nasıl çalıştığını anlatabilirler. Bu yönde teşvik edilebilir. Açıkçası ben bulunduğum yerde bunu yapmaya çalışıyorum. Özellikle son dönemde çeşitli periyotlarda, yeri geldiğinde de böyle çok önemli olduğunu gördüğüm konularda insanları böyle biraz, ya senin bu çalıştığın şu konu ilginçmiş, bununla ilgili bir sunum yapmak ister misin? Güzel olur. Hem herkes öğrenmiş olur, hem farklı bir projede kullanmış olabiliriz diyorum. Burada hem insanların birbirinden öğrenmesini sağlamaya çalışıyorum. Hem de o biraz sessiz kalan, tek başına çalışan, yaptığı işi çok da gösterme fırsatı olmayan insan. Ama ben birebir de onunla konuşurken, yaptığı işe bakarken, tartışırken orada bir değer görüyorum ve ona o değeri başkalarına da gösterme fırsatı sunmuş oluyorum. Bu da belki o kişiyi yaptığı işten dolayı daha ne denir, gurur duymasını sağlayabilir, daha motive edebilir.
Bir de tabii söylediklerine ek belki bu lessons learned kültürü ya da neler öğrendik kültürünü geliştirmek bence çok faydalı yaklaşımlardan bir tanesi. Çünkü bireysel olarak teknik derinliklerde herkes bir şeylerle uğraşıyor, boğuşuyor, çözüyor, geçiyor. Ama o çözülüp geçilmezse eğer bir lessons learned kültürü, neler öğrendik kültürü oluşturulabilirse insanlar o aslında derinliklerine daldıkları zorlukları bir şekilde daha özet bir şekilde başkalarıyla da paylaşarak hem kendi ne kadar aslında hiç kimsenin tahmin etmediği saçma sapan bir zorlukla ne kadar zaman ayırdıklarını, neleri çözdüklerini gösterme fırsatı yakalarlar. Hem de burada öğrenilmiş bir şey diğer herkesin bilgisine sunulur ve burada bir ışık yakılabilir. Belki başka projeler içinde ya da kurumun başka noktaları için, başka insanlar için de. Dolayısıyla bu tip geri dönüşler bence çok değerli.
Bu dediğin şey o kadar önemli ki, yani neler öğrendik kültürü, lessons learned kültürünün oluşturulması. Yani bu gerçekten aynı hatayı iki defa, üç defa düşmemek veya tekerleği yeniden icat etmemek anlamında ve sürekli ilerleme, sürekli bir şeyleri daha iyi götürme anlamında çok aslında takımı, takımları, şirketi ileriye götürecek bir kültür. Burada da bence yöneticilerin veya bireysel olarak mühendislerin, illa yöneticilerden gelmek zorunda da değil, çalışan kişiler aslında kendi öğrendikleri dersleri herhangi bir toplantıda 3 dakikalık, 5 dakikalık bir sunum olarak veya herhangi bir konuşma olarak aktarabilirler. Veya bunun için ayrı bir toplantı düzenleyip konuşabilirler.